9 yaşındaki oğlunun boğazına bıçak dayayınca Amerikan polisi alarma geçti. İhbar üzerine geldikleri evde önce adamla konuşup onu sakinleştirmeye çalıştılar. Adam bıçağı bırakmayınca şok cihazıyla etkisiz hale getirip çocuğu kurtardılar.
Come here. Come here, come here, come here, come here. Hey, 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 you. Boss. Hey, you're okay. Relax. Come talk to us.
Polis ev içi şiddet ihbarıyla geldi olay yerine. 47 yaşındaki Gökhan Dugan ve 9 yaşındaki oğlu içerideydi.
You have a knife to your son.
You're gonna hang up on me, you're gonna put me in
No! But we need you to drop the knife so no one gets hurt.
Olayın adresi Amerika Birleşik Devletleri. Polis memurları önce Dugan'la konuşup sakinleştirmeye çalıştı ama durum daha da gerildi. Zanlı mutfağa geçip bir bıçak aldı. 9 yaşındaki oğlunun boğazına dayadı.
I'm not trying to hurt it. I'm trying to protect myself and my son.
I do not want to have to shoot you, man. Please drop the knife. You're scaring your son.
Polis defalarca bıçağı bırakmasını söyledi.
Put it down or you're going to get tased. Put it down. Now. Put it down.
Zanlıyı etkisiz hale getiren şok silahı oldu. Gökhan sersemleyince polis çocuğu çekip kurtardı.
Put it down. Hands off! Hands off! Hands off!
Gözaltına alınan 47 yaşındaki Gökhan Dugan saldırı ve çocuk istismarı suçlamalarıyla mahkemeye çıkarılacak.
Put it down or you're going to get tased. Put it down.